Sonra gözlerimi kaldırıp baktım. Elinde ölçü ipi tutan bir adam vardı. Nereye gidiyorsun diye sordum. Adam, Yeruşalim'i ölçmeye, genişliğinin, uzunluğunun ne kadar olduğunu öğrenmeye gidiyorum diye yanıtladı. Benimle konuşan melek yanımdan ayrılınca başka bir melek onu karşılamaya çıktı. Önceki meleğe şöyle dedi: Koş, o gence de ki, içinde barınacak sayısız insan ve hayvandan ötürü Yeruşalim sursuz bir kent olacak. RAB, ben kendim onun çevresinde ateşten sur ve içindeki görkem olacağım diyor. RAB, haydi, haydi, kuzey ülkesinden kaçın diyor. Çünkü sizi göğün dört bucağına dağıttım, böyle diyor RAB. Babil'de oturan Siyon halkı, haydi kaçıp kurtul. Çünkü her şeye egemen RAB beni onurlandırdı ve sizi yağmalamış uluslara şu haberle gönderdi: Size dokunan göz bebeğime dokunmuş olur diyor. Elimi onlara karşı kaldıracağım. Köleleri onları yağmalayacak. O zaman siz de beni her şeye egemen RAB'bin gönderdiğini anlayacaksınız. RAB, ey Siyon kızı, sevinçle bağır, çünkü aranızda yaşamaya geliyorum diyor. O gün birçok ulus Rab'be bağlanacak, onun halkı olacak. O zaman RAB aranızda yaşayacak. Siz de beni her şeye egemen RAB'bin gönderdiğini anlayacaksınız. RAB, kutsal topraklarda Yahuda'yı kendi payı olarak miras edinecek ve Yeruşalim'i yine seçecek. Ey insanlar! Rabbin önünde sessiz durun. RAB kutsal konutundan kalkmış geliyor.